...dinleyicimiz bir de evde bazı dedi... ...herhalde yemek benzeri şeyler yapıyorum... ...bazen müzik de koyuyorum falan dedi... ...ben bunları koyuyorum... ...efem şimdi e, bunları koymak bazıları için... E, ...bir, bunun bir fayda söz konusu değil... ...efem öğretici olacağım... ...şimdi yaygın... E, ...sen aldın, yaptın... ...ona baktı, göremedi... ...dolayısıyla o da uygun değil... ...yaptığın güzel bir şeydir... ...nazar geçme durumu da olabilir... ...dolayısıyla bunun... E, götürüsü getirisinden çok. Onun için uygun değil. Hani bazen de diyor şey yapıyorsun. İş baş, başka noktaya Efendim benim şu kadar izleyicim var, bu kadar izleyicim var falan filan diyerek havalara girersin, kibrede de götürürsün. Böyle yapılmasını tasvip ediyor musunuz? Tasvip de etmiyoruz, tavsiye de etmiyoruz. Böyle yapılmasını. Bazı hanımlar da mesela işte elbise dikiyorlar ya da bir yerlerden alıp bunu pazarlıyorlar. internet üzerinde. Mankenliğini de kendi yapıyor mesela. Üzerine evet. giyiyor, onu gösteriyor. E sadece kadınlar bakıyor falan diye bir savunma içine giriyorlar. Sadece kadın Doğru ya, internette de biz kadın resimlerine hiç bakmıyoruz. Hep erkeklere bakıyoruz değil mi? <gülüyor> Hocam. <gülüyor> Siz bakmıyorsunuz değil <laughs> Şimdi Mustafa sen ortaya koymuşsun bunu tamam mı? E şimdi yarı çıplak giyinmiş kadın çıkmış piyasaya. bana sadece kadınlar baksın. Erkekler bakmasın. Olur. Erkekler aynı şekilde siyah gözlük taksınlar bakmasınlar. Evet. Yok öyle bir şey ya. Umumu açmışsın sen bir kere. Sosyal medyaya girdiğin zaman herkes görür onu. Herkes görür onu. Olmaz öyle şey.